Hiçbir yerde bulamayacağım bölümlerimizi ilk sen izlemek istiyorsan hemen tıkla ve kanalımıza abone ol.
Arabalar üç. Günlerden bir gün küçük, minicik ve acemi bir iş makinesi kendi kendine dolaşıyordu. Na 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 na. Aa, burada başka iş makineleri de var. Aman Allah'ım. Ben hiç iş yapmayı bilmiyorum. Ve kendi kendime çok üzülüyorum. <laughs> Ben bir iş makinesiyim ve çok yalnızım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bu aletlerimi nasıl kullanacağımı da bilmiyorum. Keşke biri olsa ve bana yardım etse. <laughs> Ha? Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Ne kadar birbirimize benziyoruz. Sen de mi iş makinesisin yoksa?
Evet, buldozerim.
Vay canına. Ne?
Bak benim altımda böyle tekerleklerim var.
Bir bakabilir miyim tekerleklerine? Vay canına. Benim de şöyle tekerleklerim var. Hmm, arkadaş, arkadaş olalım mı seninle?
Evet.
Adın ne? Efendim?
Cesur, cesur buldozer.
Cesur buldozer, çok güzel. Benimki de acemi buldozer. Bana neden acemi diyorlar biliyor musun?
Neden?
Çünkü ben bir buldozer neler yapabilir, kepçesini nasıl kullanır, hiçbir şey bilmiyorum.
Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
Aa, ne kadar güzel bir söz bu böyle. Doğru. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Ben öğrenmemi, öğrenmeyi çok isterim. Hı, ama nasıl öğreneceğim bilmiyorum.
Bak şöyle kaldırıyorsun. Böyle.
Aa, sen bana öğretebilir misin yani?
Bak şöyle. Böyle kaldırıyorsun.
Şöyle mi bir deniyorum.
Bak.
Aa, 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 kaldırabildim mi?
Böyle böyle.
Göremiyorum. Evet. Vay canına. Nasıl da kaldırdım. <laughs> Çok mutluyum.
Ben kaldırdım.
Çok. Teşekkür ederim kaldırmama yardım ettiğin için. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Hmm.
Ama yanımızda birileri daha var.
Kim onlar bakayım? Tanıştırır mısın beni?
Bu benim kepçem.
O senin kepçe arkadaşın mı?
Evet.
Oo, buldozerin kepçe arkadaşı.
Dın, dın, dın.
Turuncu kepçe. Şu kocaman olan da ne böyle? Vay canına. Ne kadar büyük. Onun kepçesi kalkıyor mu?
Evet.
Gerçekten mi? Gösterir misin bana?
Dın, dın, dın. Dın, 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 dun, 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 dun. Merhaba.
Merhaba, sen ne kadar büyüksün öyle.
Kepçem, kepçem çok zor kalkıyor.
Neden, yaşlı mısın yoksa sen?
Evet, çok yaşlıyım.
Ama çok büyük ve kocaman ve çok sağlıklı görünüyorsun. Oo, yukarı doğru kalkıyor mu kepçen?
Evet.
Hadi görmek istiyorum.
Öyle uzatmam gerekiyor.
Hmm, enteresan. Ha, burada biri daha var. Hmm, merhaba. Ha, merhaba. Nasılsın? Hmm, İyiyim de kepçem böyle ters döndü. Bir türlü onu düzeltemiyorum. Aa, sana yardım etmemi ister misin? Ee, gerçekten çok iyi olur bana yardım edersen. Tabii ki tabii ki bekle. Dur şimdi. Ben sana hemen yardım edeceğim. Hop. Hop. Aa, inanılmaz. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Rica ederim. Ne demek? O kadar mutlu oldum ki yaşasın. Kepçem yukarı çıktı. Bu benim en mutlu günlerimden bir. Aa, olamaz. <laughs> Yine düştü. Yine düştü kepçem. <laughs> Aa, hiç üzülme, ben yine kaldırabilirim onu. Bzzz. Bekle şimdi. Bzzz.
Öyle kalkmıyor, böyle.
Evet, harika oldu, gördün mü? Bak kalktı yine. <laughs> Haha, yaşasın.
Ben kalktırdım.
Evet, sen kalktırdın buldozer. Çok teşekkür ederim hepinize.
Benim de buldozerim var. Dın dın dın.
Evet, üçünüze de, pardon ikinize de çok teşekkür ederim. Ben gidiyorum. Vay. Çıktı mı bunun peki şeyi? Kepçesi yukarı. Aa, yukarı çıkmamış ama. Neden aşağıda uzamış da aşağıda hala.
Çünkü bunun, çünkü bunun, bak bu deliklerden hava alıyor ya.
Evet.
Hava aldığı için, hava aldığı için kalkıyor ya. Bunun buraların havaları bitmiş.
Havaları bitmiş. Peki bir dahaki sefere o zaman. Şey, ben yoruldum, biraz gideceğim. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum.
Senin adın ne?
Benim adım Acemi Kepçe. Hatırladın mı? Tanışmıştık başta.
Hatırladım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Öpüyorum seni. Yine geleceğim seninle oynamaya. Bay bay.